Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite oynayacağız. Yanımda babam var.
Merhaba arkadaşlar. Timur bugün sizler için Fortnite oynuyor. Tek kişilik oynuyor. Biraz önce aslında Timur oynadı tek kişilik. Birinci de oldu ama kayıtta bir problem olduğu için tekrar yeniden kayıt çekmemiz gerekti.
Evet arkadaşlar.
Yeniden oynuyor sizler için. Bakalım biraz önceki gibi
Birinci olamazsam, ikinci olursam bir şey olmaz yine.
önemli değil ama birinci olmaya çalışacağız.
Evet.
Biraz önceki gibi birinci olursan süper olur.
Birinci ol. Sizden 10.000 like isterim. Birinci olursam. 10.000 like gelsin. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Değil mi babacığım?
Birazdan savaş uçağına bineceksin. Savaş gemisine veya savaş otobüsü mü yazıyordu?
Savaş gemisi.
Öyle bir şey yazıyordu.
Evet arkadaşlar. Siz okuyun.
Evet, savaş otobüsünün kalkışına 7 saniye, 6 saniye.
Okuyun. Bize söyleyin. Ne olduğunu biz de anlayalım yani ne olduğunu arkadaşlar.
Evet. Nereye atlayacaksın Timur?
Nereye atlayacağım? İstediğim yere atlayacağım.
İstediğin yere atla bakalım.
Şuraya atlayacağım.
İstediğin yere atlayabilirsin.
Şimdi atlıyorum.
Evet, çakıl bakalım.
Çıkılıyorum, çıkılıyorum. Şuraya atlıyorum arkadaşlar.
Başka atlayanlar da var ama çok dikkatli olman lazım Timur.
Arkadaşlar şimdi çok dikkatli olmam lazım.
Her yerden atlayanlar var.
Evet.
Çakıl çakıl, bekleme, hemen hızlıca. İner inmez silah bulman lazım paşam.
Evet arkadaşlar. Şuraya bir atlayayım arkadaşlar.
Bu inmiş olduğun yerin adı Kayalık Kumsalı'ymış.
Şimdi kayılıyorum.
Hemen hemen hemen.
Ben şurayı böleyim. Atlamama gerek kalmasın.
Tamam, hemen bak sağına soluna.
Okey.
Aç onu. Topla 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 topla. Tamam, geç hemen silaha paşam. Otomatik silah.
Bu şimdilik bana yeter. Şunu da alayım.
Onu da al bakalım.
Arkadaşlar ben bu silahla birinci oldum. Bu silahları alıp da
Evet.
hala da birinci olma şansım var.
Var, her zaman var tabii ki.
Arkadaşlar.
Ama sağlık çantası falan bulman lazım. Gir oralara. Ha, bak bu iksiri al.
Bu ikisi güzel, bana can veriyor arkadaşlar.
O iksiri iç hatta şu an.
İçmeyeyim ya.
İç iç.
Canımız full full.
Bak üstteki mavi yükselmesi lazım. Bu neymiş?
Aa, bomba.
Dans bombası diyor.
Dans yapacağız galiba.
Galiba.
Sonra adamları alacağız galiba. Üstüne onlar dans yapacağız. Biz de onu kolaycıkla öldüreceğiz.
Olabilir.
Bu neymiş?
Sus, hafif makinalı tüfek. Geç onu, boş ver. Senin elinde yeterli malzemen var.
Bu
Sadece mermi alabilirsin istersen.
olta gerek değil.
Yok, oltaya gerek yok.
Oltayla balık tutuluyor.
Şu iksiri al.
O iksir güzel. Aslan iksiri mi oğlum?
Şu arabada ne varmış? Bir şey var galiba. Bak bakalım bir.
Bak burada arkadaşlarımız varsa
Aa, ekip üyeleri.
arkadaş ekibimiz varsa yaralanınca ölünce onun kartını alıp buraya geliyorsun. Şey başlıyorsun çarpıya arkadaşlar.
Evet.
Bir de arkadaşınız yeniden doğuyor.
Anladım. Ekip üyelerini canlandırma yeriymiş.
Hı.
Devam edebilirsin sen bence.
Bence de. Yani bizim de ekibimiz yok. Şu anda ölseydi onların kartını gidip alıp orada canlandırır.
Evet. Şurada mermi falan varsa mermi al Timur. Sonra mermim kalmadı. Yok, bu pompalı mermisi. Buna ihtiyacın yok. Devam et.
Tamam.
O da pompalı mermisi galiba.
Evet.
Şunlar. Bak burada var mermi.
Mermi alayım. Yerine de alayım. İnsan değil. Arkadaşlar şimdi
Şu keskin nişancı mıydı Timur gerideki?
bu mu?
Geri gel. Yok yok, geri gel. Bak orada şu mavi koltuğun yanında şu.
Şu.
Neymiş o bakalım diyor. Tüfeğe yanaş. Yanaş, tüfeği okuyalım. Yüklü pompalı alma. Ama biraz önceki şeyi niye aldım mermiyi? Neyse.
Bu pompalanan şey değil ki.
Hadi.
Bu ne ya, tuvalet.
Tuvalete geldik.
Arkadaşlar hiç Fortnite'da tuvalet olur mu?
Varmış demek, koymuşlar. Oraya atlama Timur. Orası kumsal. Geç. Devam edebilirsin ortaya doğru.
Ben gideyim arkadaşlar en iyisi.
En iyisi sen devam et, git bakalım.
Sarıya basayım. Şurayı dediğim.
Ama atlayarak git bak. O eline tüfeği al. Ne olur ne olmaz Timur'um. Bak orada birileri savaşıyor. İn hemen. Bak arabayı patlatırlar öyle gidersen çünkü. Şurada ne var Timur? Oo. Havalandırdı seni. Niye öyle bir şey yaptı? Bak canın gitti. Hemen tüfeğe geç Timur.
Can.
Bir de şu iksiri içer misin bir?
Demek ki oldu. O.
Canın azaldı çünkü.
Nasıl?
Hah, bu şekilde. Nasıl içtin?
Şuna basarak.
Hangisini?
Basılı
Tamam, bir daha yap. Aynı iksiri bir daha iç.
Neye basıp ben yaptım.
Alta in önce iksirin alta in iksire.
Bak ben oradayım ya, şeyler yapıyorum.
Tamam, aşağı in işte.
Orası aşağı inemiyor ki. Oraya basarak hemen.
Heh, indi. Gel iksire.
Ateş ediyorlar. Hemen baş iç onu. Tamam. Al silahını, devam et. Bak ateş ediyorlar bir yerlerden.
Kaç canım var?
Şu an iyi.
83.
Sen yine sağlık çantası falan bulursan al.
Ben bir elime bombayı alayım. Birisini sıkarım. Olur olmaz bir tane çıkar.
Ama yine aynı yere geldin sen.
Şöyle dolaşıyorum buraya.
Şu an 59 kişi kalmış oyunda.
59 arkadaşlar. Ölmemiş düşük değil yani ben bu oyunda pro diyebilirim.
Yanlış yere gidiyorsun Timur.
Baba.
Haritada bak, haritadan bak. Hah, o tarafa doğru gideceksin.
Şuraya.
Tamam.
Okey.
Okey.
Şöyle gideceğim arkadaşlar.
Devam et.
Hop. Arkadaşlar burada galiba çiftlik. İnek oyunu olsaydı inekler falan beslerdik burada. Değil mi baba?
Evet babacığım.
Şu benim araba. Şurada falandı. Yukarıya attı bizi. Canımızı götürüyormuş. Bak hızlıca bir daha bir daha basmak gerekiyor galiba.
Oradan bak gidiş yok. Orası kapalı. Timur.
Ne yapacağız?
O ateş ediyorlar. Aha adam orada. Hemen hemen hemen. Süpersin. Aferin.
Bu da kötü bir pompalı var.
Onda ne varmış? Bak bakalım bir. Pompalı mı? Ha pompalı. Geç, devam et. Git. Aha ateş ediyorlar. Ateş ediyorlar. Çabuk ol, çabuk ol. Of, hemen cam basmalısın Timur. Hemen cam bas. Git bir yere. Ortada değil, ortada değil. Git köşeye bir yere. Hemen cam bas. Çabuk ol. Şu sağlık çantasını bas. Onu içme. Sağlık çantasını bas. Sağlık çantası. Evet hemen bas.
Canım sıfır yapıyor.
Evet. Süpersin. Aferin sana. Heh, tamam. Şimdi çık bakalım oradan bir tekrar. O öldürdüğün adamlara git. Onlara sağlık çantası varsa alırsın. Nerede kaldı adamlar? Soldaydı bende. Bence. Buralarda bir yerdeydi. Bak şurada bak. Şuraya git, sağlık çantası varsa orada. Var mı? Gereksiz şeyleri alma babacığım.
Önüne çıkanı boş, şu neymiş? Şu.
Bak mermin de yok senin. Neymiş o?
Şunu alalım mı?
Kalkan iksiri. Yok yok alma. Al ya da.
Yok, boş yerimiz var, alayım en iyisi.
Şu mermiyi de alsana babacığım, öndeki mermiyi.
Şu.
Evet al onu. Tamam. Onu da al.
Onu da alayım.
Kalkan iksirini al, tamam.
O bir iksirmiş yani, işimize yarar.
Ama mermi varsa mermi al. Bak mermin az çünkü. Başka var mı? Yok mermi. Devam et.
Şu ne?
El bombası.
Bomba. Ama gerek olmaz yani.
Evet. Bu adama bak. Burada var mı şey?
Bana pompalı var sadece.
Tamam. Şimdi alanın içindesin. Şuradan karşıya çıkamıyor musun? Şuradan devam et karşıdan. Devam et. Oradan sola doğru dönersin şimdi ileride. Mermi bulman lazım.
Arkadaşlar iki kişi öldürdüm.
Evet arkadaşlar, Timur 2 kişi öldürdü ve şu an oyunda 33 kişi kaldı. Bence Timur yine birinci olacak bu oyunda.
Galiba.
Yorumlara yazın. Sizce Timur birinci olacak mı, olmayacak mı?
İkinci de olabilir bilmiyorum.
Hep birlikte göreceğiz. Yanlış yere gidiyorsun babacığım yine.
Neredeyim ben?
Ateş ediyorlar, ateş ediyorlar. Ateş ediyorlar orada. Hemen. Hemen, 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 hemen. Süper. Evet. Topla mermileri. Şu mermileri daha. Tamam, süpersin. Silahını neden değiştirdin?
Ama bu güzel. O da onun aynısı.
Tamam, oldu.
Burası.
O da güzel.
Bu da onun aynısı değil mi?
Tamam, evet. Timur, birazcık evlere girip ne bulman lazım?
Ne?
Sağlık çantası. Yine yaralanırsan sağlık çantası ihtiyacın olacak. Evlere gir lütfen.
Tamam. Şuraya geleyim.
Hemen gir. Bir bak. Son 25 kişi kalmış oyunda.
25.
Evet. Aa, aç şunu. Sandık var.
Gidemiyorum.
Girersin girersin. Bir yerden giriş vardır illa.
Dur. Ben bir yer biliyorum. Ama bir şey biliyorum ben.
Oo, tamam. Aç onu bakalım sandığı. Mermi al bence. Şu mermiyi al. Evet, bunu. Tamam. Çık şimdi babacığım buradan. Orada yok, orada yok. Oraya çıkma hiç. Devam et.
Ben zaten eskiden
Bu evde yokmuş. Üst kata çıkabilirsin, bakarsın.
buraya gelmiştim diyorsun.
Evet, biliyorum. Artık şuradan bir devam etsen bir yerlere. Timur şuraya. Evet, şu karşıdaki eve gir. Soldaki ne Timur? Soldaki, evet, şu eve gir. Evet, gir babacığım.
Alanda mıyım ben şu anda?
Evet evet, alandasın, problem yok. Bir bak bakalım ne var orada. O mermiyi al.
Şu mermiyi alayım en iyisi.
Tüfeği aldın.
Şuraya aldım.
Neyse, mermiyi de al, tamam. Gel bu tarafa doğru.
Tüfeği değiştirsem mi?
Dolan, dolan.
Değiştireyim.
Tamam, dolan. Bak bakalım. Şu mermiyi al, al onu. Mermiyi evet al. Mermiyi alacaksın. Heh. Tamam. Dön babacığım. Sağa doğru gideceğim baba. Sağa doğru. Heh, o tarafa doğru gideceksin.
Arkadaşlar iki kişi öldürdüm. Kaç kişi kaldı?
Şurada yeşil bir şeyler var.
Kaç kişi kaldı?
Şu an 19 kişi var.
Ama hatırladım bunu.
Devam et. Babacığım buradan çıkmamız lazım bizim bir an önce.
Ben öldürmüştüm bunu.
Hep burada kaldık biz. Heh. O tarafa doğru git.
Birazdan döneceğim.
Dön sola.
Şurada bir yer olması gerekiyor.
Evet, devam et. Şu merdivenden çık paşam.
Şu merdivenden çıkacağım.
Dön sola, merdivenden devam et.
Şuradan gideceğim.
Evet, sağa doğru dön.
Şöyle gideceğim.
Evet, şu aradan çık.
<clears throat>
Oh be bak kalacağız sandım bir anda.
Yok oğlum, kalmayız. Ama dikkat et. Bence şu iksir vardı ya, onları içebilirsin bir.
Şu mu?
Evet.
Ama ondan onları harcamayayım, şunu harcayayım.
Ama bu kalkan iksiri. İç bakalım nasıl bir şey yapıyormuş. İlk defa kullandım. Tamam, devam et.
Ne yapıyormuş?
Bilmiyoruz, bakacağız.
Şundan mı istiyordun sen?
Evet, o ne?
Şu senin dedin işte.
Kalkan sınırının dışına ulaşıldı diyor. Tamam, devam et babacığım. Sola dön.
Bir şey alamıyormuş.
Şu an yavaşça in bakalım aşağıya.
O da kalsak.
Yok yok, doğru yerdeyiz. Oraya inebilirsin.
Tamam, en iyisi göl var. Kalmayız.
Bak bakalım şurada ateş falan yakıyorsun ya, bir şeyler yapıyorsun. Aha, alan verdi Timur bak. Tamam, devam et şimdi. Aha, bir ona. Yürü yürü yürü. Sola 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 sola. Babacım sola. Orada. Bak şu araya doğru. İn babacım in. Su bitti, in. Ateş ediyorlar babacım, in. Çık.
Kimse öldürmez.
Aha bak suda. Ateş et. Çabuk ol çabuk ol çabuk ol çabuk ol. Süpersin. Git hemen. Sağlık çantası falan varsa al.
Şu mermiyi alayım.
O mermiyi de al.
Mermiyi de alayım.
Şuraya gel.
Şunu alayım.
Sargı bezi al. Tamam, yeterli babacığım. Başka hiçbir şeye ihtiyacın yok.
Ben gideyim. Sadece onları da neyse.
Şimdi sola dönmen lazım birazcık.
Kaç kişi kaldı baba?
Sola. 9 kişi kaldı. Evet, dümdüz devam et. Şu sargı bezini uygula oğlum. Bir tane sola kay.
Ben basayım mı?
Bas hemen. Bas hemen bas.
Nasıl basayım?
Tamam, yeter. Gerek yokmuş. Devam et. Şu an diyor canın %75'in üzerinde zaten diyor. Devam et. Çok heyecanlı değil mi Timur?
Hı. Arkadaşlar hemen birinci de olabiliriz.
Evet arkadaşlar, bence Timur birinci olacak. Bu oyunda kesin birinci olacaksın bence yine. Ben sana güveniyorum.
Evet arkadaşlar.
Alan dışında kalma da tek. Heh, doğru yere doğru gidiyorsun. Sağdan doğru dolan babacığım.
Şuradan zıplayıp derim.
Oradan çıkamayabilirsin. Dene istersen buradan dolanabilirsin. Hop, olmuyor. Hiç zorlama, devam et öyle.
Şöyle devam edelim. Ben gideyim. Arkadaşlar siz de kesin oynayın, bu oyunu çok zevkli.
Arkadaşlar. Evet, Fortnite oynayabilirsiniz. Çok zevkli. Biz çok zevk aldık. Şu an oyunda 7 kişi kaldı.
Yani böyle bir amacını soruyor, bir şey para veriyor, bedavaya para kazanıyorsunuz. Bedavaya derken yani oyunda şöyle paralar falan var.
Evet.
Onları da alıp bedavadan kostüm falan alabilirsiniz.
Ateş ediyorlar bir yerlerden Timur. Dikkat et. Sen yine sağına soluna iyi bak. Fazla ortalarda gezme. Köşelere git.
Sonuçta olur o. Aa bak ben buldum istediğimi.
Tamam, boş ver. Ha evet, hemen gir. Timur şimdi burada sizce ne yapacak arkadaşlar? Tahmin edin bakalım. Oo. Evet.
Bu daha iyi oldu.
Timur dikkat et her yere. Çok dikkat etmen lazım. 5 kişi kaldı oyunda. Her yerde adamlar olabilir. Varsa sağlık çantası almaya çalış Timur. Orada yeşil ne var? Tabanca boş ver, geç.
Tabanca. Şu tabanca. Şu ne?
Yukarıda çatışıyorlar.
Bir bak.
Pompalı tüfek alma, o önemli değil. Dikkat et. Çıkarken dikkat et. Birden çıkma. Alandasın sen. Sen o oralarda kalabilirsin Timur. Çıkma, alandan çıkıyorsun bak şu an. Çıkma. Babacım çıkma alandan.
Önce şuraya girdim. Acaba bunu bilmiyorum.
Ateş ediyorlar, ateş ediyorlar sana.
Hemen git.
Ateş ediyorlar. Kalsın kıyafetin, arkandan ateş ediyorlar, arkandan. Arkandan ediyor, arkandan.
Nerede o?
Çabuk ol, saklan bir yere. Galiba şu karşıdaki evde.
Şu mu?
Hayır hayır. Soldaki evde. Soldaki evde, soldaki evde. Evet o evde. Bak, aha orada kırmızı kıyafetli. Ateş et. Evet süpersin. Devam et, devam et. Kaç, kaç, kaç. Ah. Evet arkadaşlar, Timur 3.
Üçüncü oldum.
oldu. Çak bakalım. Bravo. Birinci olamadık ama 3. olduk.
Arkadaşlar sizden 10.000 beğeni istiyorum. Bir de like istiyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın lütfen.
Hoşçakalın. 10.000 like istiyorum.
10.000 like istiyor Timur sizden. Bu arada Fortnite videoları gelmeye devam edecek.
Evet, 10.000 like atarsınız.
Evet.
Gelir.
Tamam. O zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay. Bin like de olur arkadaşlar.
10.000 like mı 1000 like?
10.000 like daha iyi olur.
10.000 like. Son kararımız 10.000 like. Hoşça kalın.